Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir deney yapmaya karar verdik. O da ne Zehra? Ne deney yapacağız?
Kek.
<laughs> Hayır. Zehra kek yapmaktan sıkıldı. Şimdi dans eden mısırlar deneyi yapacaktık hani.
Mısır.
Mısırımız var, suyumuz var, karbonat ve sirkemiz var. Bu mısırları biz acaba nasıl dans ettireceğiz? Merak ediyor musunuz?
Öylesine koysana ne sefer.
Nasıl dans edecekler?
Öylesine içine koyuyor.
<laughs> Tamam. Şimdi o zaman başlayalım deney yapmaya. Öncelikle e, su dolu bir kavanoz veyahut da başka bir şey olabilir. Suyumuzu doldurduk biz. Ondan sonra karbonatımız var, evet. Onu suyumuzun içine boşaltalım yavaşça. Evet. Çok güzel boşalttın Zehra. Şimdi kaşıkla birazcık onu karıştıralım. İyice yayılsın karbonatımız. Evet.
Evet.
Oldu mu sence?
Evet. Bir de bu.
Şimdi yavaş yavaş elinle mısırları koy bakayım içine. Elinle koy. Öyle dökebilirsin. Ha, hepsini koydu. Aferin sana. Bakın mısırlar dibe çöktü. Neden dans etmiyor sence bunlar Zehra? Kaldı mı içinde?
Hadi.
<laughs> Tamam olsun, bir tane kalsın. Zehra şimdi dans etmiyor bunlar. Ne yapacağız?
El kaşıkla.
Karıştırsam da dans etmeyecek bence. Neden dans etmiyorlar?
Bak.
Allah Allah, öyle olmaz ama kendisinin dans etmesi gerekiyor. Kaşığı çıkar şimdi içinden. Peki başka ne yapabiliriz dans etmesi için? Bir tane sirke kaldı burada. Sirkeyi de alalım. Ve al bakalım sirkeyi. Böyle. Evet. Bekle. Yavaşça. Hepsini dökme, tamam mı? Yavaş. Dur şimdi. Dur dur dur. Aa, dans ediyorlar mı? Zehra, dans ediyorlar mı?
Evet.
Hani? Aha! Başladılar Zehra dans etmeye. Zehra bak. Bak bak. Nasıl dans ediyorlar arkadaşlar, bakın. Gördünüz mü? Zehra dans etmeye başladılar. Çok eğlenceli. Hoppa. Yukarı çıkıyorlar, aşağı iniyorlar. Yukarı çıkıyorlar, aşağı iniyorlar.
Bak aa.
Nasıl yapıyorlar Zehra?
Oy oy yapar.
Nasıl? <laughs> Nasıl yukarı çıkıp aşağı iniyorlar değil mi? Sen ne kadar çok mısır attın buraya. Hepsi nasıl dans ediyor görüyor musunuz arkadaşlar?
Oy, mısır içine geldi. Bak çiğ.
Evet, gördüğünüz gibi. Bir yukarı bir aşağı. Yukarı çıkanlar tekrar aşağı iniyorlar.
Nasıl da güzel oldu mu Zehra?
Evet.
Güzel oldu mu deneyimiz?
Şimdi öyle ya.
Aa, yiyeceksin onları. <laughs> Tamam, mısırları patlatıp biz yiyeceğiz şimdi Zehra ile beraber. Siz de bu videomuzu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.